Merhaba arkadaşlar. Burası Eskişehir. Türkiye'nin en güzel, en gelişmiş şehirlerinden biri. Adının eski olduğuna bakmayın lütfen. Yeni, yepyeni, çok güzel yerleşimi alanı, tarihi dokusu, kültürel özellikleri ve dahi gelişmişlik seviyesi en üst seviyede olan şehirlerimizden biri. Burası da şehri e, tepeden gören Şelale Park. E, çok güzel bir yer. Gelmenizi e, tavsiye ederim. Gezip görmenizi. Müze cenneti bir şehir. E, o kadar çok güzel şehirler e, gezdim. Ama müze açısından bu kadar zengin olanını ilk defa e, görmüş oldum. E, ayrıca Odunpazarı semti muazzam. E, şöyle size kısaca e, videomda göstermeye çalışacağım. E, şelale var burada. E, orijinal dokusu yapısı bozulmamış e, bir yer. E, İnsanlar buraya gelip e, gezebiliyorlar. Şehri kuş bakışı görebiliyorlar. Bu da şelaleler. Teşekkür ederim.